Öncelikle merhaba, ben Hunter Karavan'dan Aykut Şahin. Burada satış ve pazarlama müdürüyüm. Şu anda İstanbul Marina AVM'deyiz. 4x4 dünyasının düzenlediği offroad malzemeler ve karavanlar için düzenlenen 3 günlük bir sergideyiz. Bugün son günü bu serginin. Biz buraya iki tane modelimizle katıldık. Burada bir HS 475 modelimiz var. Şu anda piyasadaki en yaygın, en tutulan modellerimizden bir tanesi bu. Ve onunla birlikte biz de buradayız. Görmek isteyenler çok vardı. Biz bugüne kadar çok Türkiye içerisinde çok açılmadık. Belli bir kaliteye oturtana kadar, belli bir seviyeye gelene kadar. Ama bundan sonra açılmaya devam edeceğiz. Bu etkinliğin iyi bir faydası oldu. Mehmet Bey sağ olsun diğer karavancılarla tanışmamıza vesile oldu. Bu bizim de istediğimiz bir şeydi. Fuar öncesi bizim için de bir deneyim oldu. Gayet de bugün de katılımcı sayısı da fazla. Ben yavaş yavaş modelden de birazcık bahsedeyim. Bu 4 mevsim bir araç, bağımsız süspansiyon, tamamı alüminyum gövde olan bir araç. Nispeten aileye uygun bir karavan. Neden? İçinde iki tane sabit ranzamız var, iki kişilik bir yatağımız var. Mutfağımız içeride, banyomuz içeride. Tavan kapalıyken içeride ayakta durabiliyorsunuz. Yani 195 santimlik bir yükseklik var burada. Bu çoğu offroad karavanda mümkün olan bir şey değil. Onun haricinde tavanı yükselttiğimiz zamandaki yükseklik de 235 santime kadar yükseliyor. 4 mevsim yalıtımlı olması, tavanın yükselmesi, pencerelerin açılması yazında, kışında size kullanılabilir bir ferahlık, bir rahatlık sağlıyor. Tamamen konforlu. Bunu kullanan arkadaşların bunu özetlemesi beyaz karavanla aslında offroad karavanın arasında bir segment olarak görüyorlar. Çünkü nispeten konfor manasında bir beyaz karavan konforlu değil ama offroad karavan kadar da konforsuz değil. Dediğim gibi O2 belgeli bir araç, 750 kilonun üzerinde. Tamamı yalıtımlı, bağımsız süspansiyon. Bunun tamamı Kocaeli'de, İzmit'te bizim tarafımızdan üretiliyor. Burada tamamı yerli. Sadece belli opsiyonlarımızı zaten yurt dışından diğer bütün firmalar gibi tedarik sağlıyoruz. Avrupa'da biliyorsunuz offroad karavan üretimi şu anda yok. Türkiye bunun için bir seçenek şu anda Avrupa'da. Bizim de bu konudaki görüşmelerimiz var zaten. Onun haricinde gitgide gelişecek. Biz de kendimizi geliştirerek piyasaya katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Şöyle burada sabit ranzalarımız var. Bu 195'e 65 santimlik aslında bir yetişkine göre burayı genelde çocuk için de kullanıyor aileler. Bu tarafta mutfağımız var. İki göz evyeden oluşan bir mutfak bu. Onun altında bir mutfak çekmecemiz var. Şöyle göstereyim. Burada bir cep çekmecemiz var çatal bıçak için. Zeminde normalde halı flex kaplı oluyor bizde. Burada şöyle İki tane çekmecemiz var. 90 litre Thetford bir buzdolabımız var. Şöyle göstereyim bunu. Burada bir duşakabinimiz var. Yani karavan için gayet yeterli bir duşakabin bu. Burada bir portatif tuvaletimiz var. Bunun haricinde tavanın şu anda yüksek halini görüyorsunuz. Burada kumaş ceplerimizi görüyorsunuz. Bu her bir yerde var. Oturma grubum bu bölüm. Burası 125'e 195 bir yatak alanı oluyor aynı zamanda. Ebeveyn yatağı için genelde burayı kullanıyorlar. Bunun haricinde buranın alt kısmında iki tarafta da ağırlığı dengeleyebilmek için akülerim ve su depolarım mevcut. İki aküm, iki su depom var. Ola ki bir arıza durumunda aküde tek aküde yeterli olabilsin diye bu birazcık daha. Onun haricinde burada suni deri döşemeyi görüyorsunuz. Tavan dahil, karavanın bütün yapısı dahil yalıtıma mahsus, yani yalıtım yapılıyor her yerde. Haliyle alüminyum bir gövdeyle muhatapsanız, malzemeyle muhatapsanız bu sizin için olmazsa olmaz bir şey. Çünkü yazın pişersiniz, kışın içinde soğuktan durulmaz. O yüzden yalıtımlı bir karavan tercih etmek gerekir. Burada camlarımı görüyorsunuz. Güneşlik ve sineklik takım halinde geliyor bu camlar. Dört tarafta da bu camlarımdan var. Onun haricinde bir de ranzasız modelim var. Onu da inşallah herkese fuarda göstereceğiz. Fiyatlar şöyle. Standartta 145 bin lira bu ürünlerin fiyatı. Seçilen opsiyonlara göre tabii bu değişkenlik gösterir. Opsiyon olarak burada ekleyebileceğimiz şey şu. Elektrik sistemi, buzdolabı, ısıtma sistemi, bunların her birisi bir opsiyondur. Onlarla birlikte de net bir fiyat çıkabilir. Bu karavanın kullanıcı kitlesi aslında pandemi birazcık kullanıcı kitlesini yöneltti. Neden? Kültürel bir değişiklik söz konusu şu anda. İnsanlar tatil için artık birazcık daha doğa, ova, yayla gibi yerlere tercih ediyorlar. Buna göre de araç geliştiriyorlar kendileri için. Bu tabii ki 4x4 ve yüksek bir aracın kullanabileceği bir karavan. Bunun haricinde binek tipi araçlar için uygun bir araç değil. Nispeten yolda çok hissetmez. Yani düz yolda araç bunu çok hissetmez ama arazi şartlarında bunu hissedecektir. Yani ben bunu alan kişinin genel olarak kampinglerde aslında çok kamp yapmamasını tercih ederim. Neden? Bunun amacı sizi birazcık daha doğayla baş başa bırakmak. Yani aslında kimsenin olmadığı, örnek veriyorum bir otelin iskan alamadığı yere bunu götürüp orada bir otel gibi, ev gibi kullanabiliyorsunuz. Asıl üretiliş amacı da bu. Rakiplerine göre avantajları şu, bunun içinde birincisi ayakta durabiliyorsunuz. Yükseklik manasında söylüyorum bunu. Offroad karavanlarda bu çok mümkün olan bir şey değil. Onun haricinde mutfağının ve banyosunun içinde olması. Yani offroad'da aile kültürü çok yoktur. Offroad karavanlar için konuşuyorum. Bunun için çok büyük bir karavan yaptırmanız gerekir. Ama bu modelde 4 kişilik bir aile rahatça yaşayabiliyor. Hiç dışarıya çıkmadan mutfağını, banyosunu, içerideki depolama alanları kendisini kullanabiliyor. Tatilini idame ettirebiliyor. Bu açıdan birazcık daha farkındalık var zannediyorum. Yani bizim tercih edilme sebeplerimiz genel manada bu.
Bir de tabii servis ağı konumuz var. Yani burada pek çok şeyde biz kullanıcılara yardımcı olabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşadığında anlık da hizmet verebiliyoruz. İşte gerek iş yerimize de hizmet verebiliyoruz. Bu manada tercih ediliyoruz diyeyim. Tabii ki diğerlerinin de farklı farklı, diğer firmaların da bir sürü farklı özellikleri var. Bizden daha farklı iyi özellikleri olan da olabilir. Ama bizim genel olarak tercih edilme sebebimiz yalıtım, yükseklik ve bir aileye uygun olması, içeride mutfağının ve banyonun olabilmesi. Web sitemizden de görebilirler. huntercaravan.com sitesinden görebilirler. Instagram olarak da Hunter Nature Karavan'dan görebilirler. Orada sürekli olarak yayınları yapıyoruz. Biz bugüne kadar reklam olayına çok girmemiştik. Sosyal medya paylaşımları ya da başka işlerde çok vakit kaybetmedik. Biz birazcık da Ar-Ge'ye yoğunlaştık. Ama şu anda Ar-Ge sürecimizi zaten tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonra bizi hemen hemen her platformda, YouTube'da gene bir kanal olarak görecekler inşallah. Ya dışarıdaki depolama alanım bu. Burası büyük bir depolama alanı ve burası yalıtımlı bir depolama alanı. İki taraftan beslemesini yapabiliyoruz buranın. Çift diğer tarafımızda da bir kapağımız var. Burası ise birazcık daha metal aksesuarları, işte Webastomuz, mazot tankımız, tüpümüzü bulundurduğumuz alan. Burada kamp sandalyeleri olarak kullanıyorlar genelde. Yani araç gereç deposu diyebilirim burası için. Onun dışında diğer tarafta diğer beslemelerim var. Şöyle tüpümü burada gösterebilirim. Burada diğer, dediğim gibi depolamanın diğer kapak bölümü burası. Burası da benim dış duş alanım. Yani kapak halinde normalde. İçeride de bu duş perdemiz gömülü oluyor. Bunu açtığınız zaman dışarıda size bir duş olanağı sağlıyor. Zaten içeride bir duşumuz da var. Gene burada jack girişim var. Akülerimizin, su depolarımızın olduğu yerimiz burası. Zaten burası yalıtımlı bir bölgedir. Ama bunun haricinde ben gene de su depolarımı yalıtım yapıyorum. Ekstra olarak bu çift tarafta da aynı, iki tarafta da aynı. Dört tarafta park lambam var ve dört tarafta gene denge ayağım var. Bunlar standart özellikler. Sökülebilir bir tamponum var burada. Tamponu koyma zorunluluğundayım ama çok sarp arazide sökülebilir. Tabii camlar Berhi bir marka. Dört tarafta var. Buradaki sadece büyütülebilir. Normalde bütün camlarım, küçük camlarım 30'a 50 şeklinde. Bunu 70 santime kadar yükseltebilirim. Arka camımsa 50'ye 150 120 şeklinde bir cam kullanıyorum orada. Şaseyi kendimiz yapıyoruz. Çelik profilden örme bir şasedir. Haliyle çok daha araziye uygun, mukavemetli bir şasedir. Genel olarak hani alko şase tercih edilir üreticilerde ama o offroad'a uygun değil. Bağımsız süspansiyon oluşturabilmem için böyle bir şase gerekli. Şurada dış masanın altından süspansiyon sistemini gösterebilirim.
Bu tamamen bağımsız bir süspansiyon. İki tane orada yağlı pistonum var. Bunun haricinde dış masamı görüyorsunuz. Dış gaz çıkışım var. Şöyle. Bu şöyle dışarıda bir mutfağım var. İsteyenler için burada portatif bir mutfak oluşturabilmek işine yarar. Aynı şeyi gerçi piknik tüpü de görüyor. Bu birazcık daha portatif olur. Şurada bir 12 volt çıkışım var. Harici buzdolapları için kullanılıyor bu. Burada standartta gene bir su çıkışım var. Yani içeriye girmeden ayak ya da ayakkabı gibi araç gereçleri yıkayabileceği şeyler olabilir. Elektrikli basamağım gene burada. Ayakkabılıklarım burada. Dış aydınlatmalarım standart. Üç tarafta da koyuyoruz onu genel olarak. Tuğle tente istenilirse koyuyoruz opsiyon olarak. Bunun dışında ekleyebileceğim gövdeyi zaten siz dışarıdan çekmiştiniz. 12 şarj girişim var burada. Şöyle 12 şarj girişim var. Bütün anahtarları, bütün kilitleri tek bir anahtar açıyor. Her yerde dolaplarımın üzerinde kilitlerim mevcut. Onun haricinde Alco'nun kullandığım pivot tekerim var. Bu kalın yanaklı bir teker. Fren sistemim Knott. Alco stabilizatör kullanıyorum. Bu 7 pinli bir araçtır. 7 pinli bir karavandır. Türkiye standardında olduğu gibi. Bunun haricinde gene Alco denge ayaklarını görüyoruz burada. Dört tarafta da bu denge ayaklarından mevcut. Tavan için harici kilitlerim var. Yani tavan şöyle zaten içeriden zincirli. Dışarıda gene ben güvenlik amacıyla iki yerden daha kilitliyorum bunu. Ki tamamıyla bir güvenlik olması lazım. Yolda açılmama ihtimaline karşı sürekli günden güne de geliştiriyoruz diyeyim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.